Hepinize merhaba. Yeni Giordani Gold Fortemente Maskara bu ay sizlerle. Gerçekten çok özel bir maskara. Fırçası özel tasarıma sahip. Şöyle S şeklinde göstermek istiyorum. Bu fırça sayesinde kirpiklerinizi sekiz dereceye kadar kaldırabiliyor. Bununla birlikte beş katı kadar hacim kazandırıyor. yüzde seksen dört oranında daha fazla kıvrım verebiliyorsunuz kirpiklerinize. Yoğun pigmentlere sahip. Şöyle hemen göstereyim. Bununla birlikte kirpiklerinizi belirginleştiriyor. Uzun süre kalıcı ve bulaşma yapmıyor. Ve en güzel özelliğinden bir tanesi ise oftalmolojik olarak test edilmiş. Yani gözlerinize herhangi bir zararı bulunmuyor. Siz de yoğun kirpiklere sahip olmak istiyorsanız ve kirpiklerinizi daha da belirgin bir şekilde kaldırmak istiyorsanız bu maskara tam size göre.